Merhaba arkadaşlar. Bugün endeksteki sert -6'lık düşüşü değerlendireceğiz. Şimdi bugün enflasyon verisinden sonra piyasadaki satış hızlandı. 29 milyar TL'lik bir açığa satış gerçekleşti gün içinde. Şimdi grafiğine baktığımızda arkadaşlar zaten ciddi bir rally olduğunu biliyoruz. Yani şu 2380 dip seviyelerinden itibaren ciddi bir yükseliş var 3700'e kadar. Bunun zaten düzeltmesi gelmesi makul. Şöyle söyleyeyim, ortalamalarına baktığımızda zaten arkadaşlar EMA 21 ortalama desteğinin, bakın 21 günlük ortalamanın 3200 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. 3700'de zirve yaptı. Hani sert düzeltme yapması çok iyi bir durum değil ama düzeltme yapması zaten kaçınılmaz bir olaydı. Şimdi burada en yakın destek EMA 9 desteği 3400 seviyesinde. Yani 3400'e kadar geri çekilip EMA 9'da tutunmak isterse burada yukarı aşağı hareketlerine devam edebilir. Ama burayı da kırarsa EMA 9'u olası geri çekilmede trend desteğine kadar geri çekilirse trend destek seviyesi de yaklaşık 3325 seviyesinde. Bu trendin kırılması riskli olur. Trendi mutlaka takip edin. 3325, 3320 seviyelerinin altında kapanış görürsek o zaman isterseniz stoplarınızı çalıştırabilirsiniz. Bu rally'nin bir düzeltme yapması zorunluydu. Bu bugün gerçekleşti. Dediğim gibi burada takip edilecek ilk destek EMA 9, diğeri de trend desteği. Bu yüzden uzun vadeli aldığınız hisselerde alttan eklemeler yapmak mantıklıdır. Kısa vadeli hisselerde de duruma göre stoplarınızı çalıştırabilirsiniz.